Evet arkadaşlar, cümleten iyi akşamlar. Bugün Kurban Bayramı'nın son günü. Bugün tekrardan bir video çekmek istedim. Şimdi bugünkü e, videomuzun konusu arkadaşlar e, para olacak. Şimdi sonda söyleyeceğimi başta söylemek istiyorum arkadaşlar. O da şu: paranızın olması arkadaşlarım, paranızın olması sizi her zaman için çok mutlu ve huzurlu yapmayacaktır. Altını çiziyorum. Paranızın olması sizi her zaman mutlu, çok mutlu, huzurlu, çok huzurlu yapmayacaktır arkadaşlar paranızın olması. Lakin paranızın olmaması sizi her daim mutsuz yapacaktır arkadaşlar. Paranızın olmaması sizi her daim mutsuz yapacaktır. Sizi tedirgin edecektir. Sizin sürekli kendinizi başka insanlara muhtaç hissetmenizi sağlayacaktır arkadaşlar paranızın olmaması. Yani ne demek oluyor bu? Paranın olması belki hayatında çok fazla anlam ifade etmeyebilir. Ama paranın olmaması hayatında emin ol çok büyük sorunlara yol açacaktır. Ne yapman lazım? İlk önce bunu daha önceki videolarda söyledim mi bilmiyorum. Bu konuyla alakalı bir söz söyledim mi hatırlamıyorum. Namerde muhtaç olmayacak kadar paranızı kendiniz kendi başınıza kazanmanız lazım arkadaşlar. Kendi göbeğinizi kendiniz kesiyor olabilmeniz lazım. Ha, bunlardan sonrası teferruattır. Bundan sonrası zaten evde, arabada, ee, diğer ee, bütün olaylar da kendiliğinden olur. Ama ilk önce sabit bir gelir veya yükselen bir gelir ile paranızı kendinizin kazanıyor olması lazım ve insanlara en azından namerde muhtaç olmamanız lazım. Şimdi paranız olmazsa arkadaşlar, hayatınızı idam edecek kadar paranız olmazsa bir kere kafanızda hep bu bir yer edecektir. Hep bunu bir düşüneceksinizdir. Yani benim param yok. Yani hep bu bir kafanızın bir yerinde dönecektir. Kaf-, paranızın olmayışı. Sürekli huzursuz olacaksınız. Sürekli mutsuz olacaksınız. Sürekli bir şeyleri yapmak isteyip yapamayacaksınız. Bu hep sizin önünüze bir engel koyacak. Ha, paran olduğu zaman belki çok uçuk kaçık şeyler yapmayacaksın. Ama kafanda bu soru işareti olmayacak. Bunları düşünmeyeceksin. Ama paran olmazsa bunları hep her an, her dakika, attığın her adımda düşünmek zorundasın. Dünya böyle bir yer. Ee, birikim çok önemli. Birikimi, yani birikimin büyüğü küçüğü olmaz arkadaşlar. Bin lira al, şimdi şöyle düşünün. İki kişi var. Biri yüz bin T L maaş alıyor. Biri on bin T L maaş alıyor. İşte yüz bin T L maaş alan adam yüz bin T L'nin doksan beş bin T L'sini harcıyor. beş bin T L'sini birikime koyuyor. E, on bin T L kazanan adam bunun üç bin lirasını harcıyor. Veya dört bin lirasını harcıyor. altı bin lirasını, yedi bin lirasını birikime koyuyor. Yani baktığın zaman on bin lira kazanan adam daha fazla biriktirdiği için bir ayın sonunda yüz bin lira alan adama göre kenarda daha fazla parası olmuş oluyor. Ve bu da kümülatif bir şekilde çoğalacağı için, artacağı için bu meblağ bir yılın sonunda on bin lira alan adamın işte seksen doksan bin lirası varken diğer adamın elli bin lira altmış bin lirası oluyor. O yüzden, e, kesinlikle hayatınızda birikim yapın. Bakın birikim çok önemli. Ya işte ne olacak? İşte birikim yapsam ne olur, yapmasam ne olur? İşte zaten ölmeyeceğiz mi? Bakın bunlar çok, e, yanlış düşünceler arkadaşlar. Hayatın size neler getireceğini bilemezsiniz. Hayatın size neler getireceğini bilemezsiniz.
Amansız bir derde düşersin, bir hastalığa düşersin. Sürekli cebinden para çıkması gerekir. Bu dediklerimi çok iyi anlarsınız arkadaşlar. Birikim çok önemli. Birikim yapın. Ee, olabildiğince fiziki altın alın. Fiziki altın hem zarar etmezsiniz hem sürekli değerlendiği için e, paranız değerini korumuş olur. E, Euro, dolar bunları tavsiye etmiyorum arkadaşlar. E, bu arada bunlar yatırım tavsiyesi değildir ama e, şeye almanızı, yani altın almanızı öneririm. Yani birikim yapın. E, kendi zanaatınıza göre, kendi eğitiminize göre düzgün bir iş bulup çalışmaya bakın. Paranızı kazanın. Kimseye muhtaç olmayın arkadaşlarım. Bakın, insanlara muhtaç olmak kadar kötü bir şey yok bu hayatta. Yani kesinlikle muhtaç olmayacaksın. Kendini öyle bir raddeye çıkarmalısın ki, öyle bir dereceye getirmelisin ki hayatında kimseye muhtaç olma. Kimseye muhtaç olma ki o insanlar senin bu muhtaçlığından dolayı sana şey yapamasınlar. İşte gem vurmak istemesinler, gem vuramasınlar. Ne dedik en başta? Para seni çok huzurlu yapmaz, çok mutlu yapmaz. En azından her zaman böyle yapmaz. Ama parasızlık seni her zaman huzursuz ve mutsuz edecektir. Bunu hiçbir zaman için unutma. Bu videolarımı ilk videoda da söyledim. İsterse milyonlar izlesin, izlesin, isterse binler izlesin, isterse tek bir kişi izlesin. Bir kişinin hayatına dokunabilirsem, bir kişi burada benden aldıklarıyla hayatına çeki düzen verirse, yol verirse ne mutlu bana. Onu tekrarlıyorum. Videolar devam edecek. Ee, videoların çekmeden önce arkadaşlar herhangi bir hazırlık yapmıyorum. Herhangi e, bir hazırlık yok. Kafama geldiğinde, kafama estiğinde gerek kendi evimde, gerek e, gitmiş olduğum yerlerde, gerekse arabamda e, kaydımı yapıyorum. Keza bugün de öyle.
Yani bu konu önemli arkadaşlar. Yani bu para mevzusu önemli. Şunlara kesinlikle e, bakmayın. İşte paranı ye, gez, toz, zaten gençsin, kazanırsın. Hayır arkadaşım. Bir zaman gelir kazanamazsın. Bak bunu unutma. Bir zaman gelir o kazandığın parayı kazanamayacak hale düşersin. Kazanamaz duruma gelirsin ve o zaman keşke dersin. Kesinlikle bak bunu unutmayın. Yani size hiç fark etmez. Arkadaş olabilir, akraba olabilir. X bir kişi ya siktir et işte ee, paranı kazan, ee, işte paranı ye, paranı tutma falan derse bunlara hiç e, itimat etmeyin. Hiç itimat etmeyin. Yani para kazanmak güzeldir. E, parayı tutmak ayrı bir meziyettir. Parayı tutmayı bilmeniz lazım. E, ve de şöyle bir şey vardır arkadaşlarım. Her zaman para parayı çeker. Her zaman. Her zaman para parayı çeker. Yoktan bir şeyleri yapmak, yoktan bir şeyleri var etmek tarihler boyunca hep zor olmuştur. Ama olan bir şeyin üstüne koymak, olan bir şeyin üstüne bir kat çıkmak hep daha kolay olmuştur. Siz de bu mantıkla ilerleyip en azından kendi hayatınızda bir temel atabilirseniz, kendi hayatınızda bazı şeyleri düzene sokabilirseniz, yarın bir gün çoluğunuz, çocuğunuz, torununuz, tombalağınız sizin bu yaptıklarınızın üstüne daha kolay çıkacaktır ve onların da hayatını kolaylaştırmış olacaksınızdır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla.